Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni ev yaptım ve azıcığını yaptım ama tam, tam bitirmediğim için bugün sizlerle birlikte hem bitireceğiz hem, hem de şey hem de siz de göreceksiniz nasıl yapıyorum. Ev şimdi gidiyor, geçiyoruz. Ben duruyorum, durduruyorum arkadaşlar, hemen açacağım. Bay bay. Ve arkadaşlar açtım şimdi. Şimdi önce bunları siliyorum. Ben bunları yapmıştım az önce. Yani yani ben dün daha yanmaya başladım. Yani ben bu daha dün şu, burayı bugün yaptım. Şu yere. Arkadaşlar ben bunu bugün yaptım. Şu yere. Bu yere bugün yaptım. Bu, burayı bugün yaptım. Ve de böyle. Durun. Ve de burayı bugün yaptım. Bu yeri de dün yaptım arkadaşlar. Böyle işte. Bu mutfağı da şimdi yapıyorum. Yani daha bu sabah yapacaktım. Hmm, bir de buraya dolabı koyacaktık. Ee, bu sıkıştıranmış. Bu ne ya? Çok güzel bunlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu çiçeği alıyoruz buradan, bu çiçeği kimsenin. Şimdi de bunu buradan çıkartıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ve bunu da ortaya bir şekilde koyuyorum. Nereye? Bir şekilde koyuyorsak. Şöyle koyacağım. Hmm. Şimdi pardon, halıyı koymayı unuttum. Halı, halı, halı. Halıyı direkt şuraya bir tane koyalım. Buraya da ikincisini koyalım. Yani burası çünkü burası büyük olduğu için o yüzden şey, aa ben masa şey sandalyeleri koymayı unuttum. Hemen koyayım. Değil. Böyle. Hı. Şimdi beş kişiler. Ben bir karakter yaptım. beş kişi beş, beş kişi olduğu için sandalyeler var. O yüzden yaptım böyle. Normalde yapmazdım böyle. Burayı da bebek bebek odası bu. Yani burası hem annenin hem de bebe, bebeğin odası. Bir de burası da ablanın ve abinin odası. O yüzden böyle şeyler var. Niye bu kadar büyük yaptılarsa çok kolay. Aa, abiler. Büyük yapmışlar ya. Ben buraya en son şey koyacaktım ya. Nerede ha? Arkadaşlar şimdi bunu da buraya koyalım. Nerede, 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 nerede? Burada, burada. Görmedim. Evet, ben bunu böyle koyuyorum. Ondan sonra böyle şey yapıyorum. Bunu her herkes yapmıştır yani. Bunu yapmayanlar bunu yapmayanlar yoktur herhalde. Bunu bütün dünya yaptı yani. İngilizler de yaptı resmen bunu. Hatta ilk, ilk önce İngiliz'den çıkardı yani bu şeyi. Taktiği yapmayı. Demek bu şey. Bu arada denedim arkadaşlar, bunu koymayacağız. Evet, aynen.
Şimdi de buraya yani abinin tarafı konuşamadım. Abinin tarafına abi burası abi nerede yatıyor? Abi bu üst katta yatıyor yani benim posterleri koyduğum yerde yatıyor. Ee, abla da şu en altta yatıyor, televizyonun olduğu yerde yatıyor. Aha, abla çok şanslı. Ablanın proje ödevleri olduğu için bunları buraya koyuyorum. Bunu da koymuşum. Bu ablanın normalde arkadaşlar. Bu ablanın yani odası. Abla böyle çok çalışır da. O yüzden. Şimdi şimdi abi ve abla ha, halı koyacaktım da. Buraya. O yüzden şunu bir oraya koymuştum halıyı. Şimdi a, abi ve abla okula gittikleri için tam ben şey dolabı koymadım. Bakalım. Ben dolabı koymadığım için o yüzden dolabı da buraya koyacağım. Dolapları. Ayrı dolaplar olsun. Ha da ayrı olmaz. Çünkü şey kardeşin odası da var da. Yani şey var da. E, dolabı dolap. Unuttum ben adını. Bak çocuğun odası işte böyle olacak. Hayır hayır bu bir tane tavşan vardı. O galiba. Evet. Ha bak bu. Ayı mıdır köpek mi belli. Ne olduğu belli olmuyor. Ama bu da çok güzel. Ne yapayım ben? Bak bence bunu e, şey buraya koyak. Bence şunu oraya koyak diyeceğim de televizyon var. Televizyon nereye koyacak? Yok, televizyon tuvalete koyak. Olmaz. O yüzden kardeşin odası olamıyor. Yani e, kardeş oyunu oynayamayacak. O yüzden e, o da olmayacak. O yüzden bunu da buraya koyuyorum. Maalesef. Odamız böyle oldu.
Evet arkadaşlar, Allah aşkına sonunda bitirdim. Sadece masalar kaldı. Onları da yapacağım, yapacağım ve bitecek. E, zaten bu kadar olacak. Sonunda. Evet arkadaşlar, ve başka bir video istiyorsanız onu da hemen yorumlarıma yazabilirsiniz ve direkt yaparım ben. Ne yanma, yanmıyorsam <laughs> yaparım ben direkt arkadaşlar. O yüzden bana eğer söylemek yani istediğiniz bir video varsa yorumlarımda belirtebilirsiniz ve yapabilirim. Şunları da yapayım. Böyle yapalım. Şimdi ben kısıyorum arkadaşlar. Evet, çok iyi. Ne? Oha! Abla, Saka Toca Life'daki saat var ya, buradaki saatle aynı. Yeni haberim var. Ay!
Gel anneciğim, bakalım gel.
Guguklu saat. Anne bizim niye guguklu? Niye, anne bizim niye guguklu saatimiz yok? Hı. Bizde.
Ay kafamı karıştı. Herkes Bulgaristan'a gitmiş. Niye bütün herkes Bulgaristan'a kaçmış?
Çocuğum bir şey. Soda yor ya.
Korkuyorum anlayan bacak.
Evet arkadaşlar, evim böyle. Siz beğendiniz mi? Evim işte böyle oldu arkadaşlar. Eğer evimi beğendiyseniz ben de çok mutlu oldum. Hem, hem keyif aldım hem de ev, evim de çok iyi oldu. Onunla da çok mutlu oldum. İyi seyirler.